İşte birinci askerin vazoya ilk denemesi başarısızlıkla sonuçlandı ama bu defa daha kuvvetli bir şekilde
Bu fazla yukarıda olduğu için fazla yukarıda.
<laughs> deniyor. Deneyecek ve bunu başaracak. Onu çok yukarıda tuttun sen.
Şimdi, şimdi bir hayır demin kafası şimdi aşağı iniyor.
Şimdi işte bu. Ama ne oldu? Adamın eli kırıldı, vazoda hala e, bir şey yok. Bir kez daha. Tabii ki bunu başarabilirsin sen.
Ay çekin, çekin diyor, hocası geldi.
Yeri göğü inletiyorsun. Dosta güven, düşmana korku salıyorsun.
Hocası geldi.
İşte hocası. Hoca e, vazoyu kırdı ama o anlamda değil. Eliyle de deniyor. Gene olmadı.
Ters yumruk, düz yumruk.
Vazoyla artık mesele şahsileşmiş durumda. <laughs> E, komutanları da büyük bir <laughs> güven duyarak kendilerini emin ellerde hissederek izliyorlar.
Neyse en son, en sonunda bu kırılmaz vazoyu da bence vazo reklamı olabilir.
Aynen. Bu arkadaşların tamamının vazoyu
<laughs> Bir de işte böyle kıramadık yemeğini. <laughs> İşte, işte böyle, işte böyle kırılmaz. Şimdi bence bu
işte bu. Komutanlar kendilerini çok güvende hissetti.
<laughs> vazo mu küp mü bilemiyor. Bu küp mü vazo mu nedir bu?
Küp olsun neyse, testi olsun işte yani.
Çömlek midir? E, testi. Şimdi bunu abi bunu şimdi şöyle bir şey.
Bu da kırma testi.
Burada mesela bu olay e, bir vazo reklamında kullanılabilir. Hiç kıra asla. Komando dahi kıramaz.
Hikmet vazoları, kırılmaz vazo.
Ha bilmem. Al işte bak hocası gidiyor olmuyor. O gidiyor olmuyor. En sonunda yalnız deminki şeyle falan çok güldüm. <laughs> Mesela artık şahsi olmaya var.
Şener, Şener Şen'in kırılmaz bardağı vardı, hatırlıyorsun değil mi?
Hayır, mesela artık şahsi olmaya başladı dedin ya, ona çok güldüm.
Mesela şahsi olmuyor.
<laughs>
<laughs> Vazoyla kişisel ne problemi olabilir?
Vazoya, vazoya düşmanlık yapar gibi artık. Dersi tükürmediği kaldı adamın. <laughs> Bir sağda bir solda.
O vazoya ceza vermişlerdir sonra, ben sana söyleyeyim.
Fakat en son hali çok güzeldi. O da olmayınca <laughs> kaldı köşeye koy. Kıramıyorsan.
Kıramıyorsan önünde önünde saygıyla eğil, değil mi?
Kıramıyorsan köşeye koy. Önünde saygıyla.
Heh.
Bu da böyle. İşte o kıramadığımız vazo. Tövbe estağfurullah. Bugün de çok çok gereksiz bir şekilde güldüm ama hayırlar inşallah. Hayır şey çok komikmiş yani. Kıramayınca da köşeye koy. <laughs>
Vazo... <laughs> Hay Allah ya.
Demek şahsi meselesi oldu.
Şahsileştirdiler meseleyi artık yani. Bir vazoyla kişisel ne problemin olabilir yani, değil mi?
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Neyse.